Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde İpek Yolu Bisiklet Rota Ağı'nı konuşacağız. Nedir bu İpek Yolu Bisiklet Rota Ağı?
Evet. İpek Yolu tarihi bir ticaret yolumuz. Bu tarihi ticaret yolunda işte medeniyetler, kültürler taşınmış. Ve şimdi bugünümüzde de ticaretin gelişmesi konusunda aslında gündeme geldi. 10 yıllık bir proje. Çin'in tekrar bu İpek Yolu'nu canlandırması üzerine bir kuşak bir yol diye bir proje var. Biz de bu projeye aslında 11 yıl önce başladık. 2011 senesiydi. Bizim yaptığımız çalışma şuydu. Avrupa'dan gelen bisikletçiler vardı. Onlar işte o dönem Suriye, Irak kapısı geçiş yoktu. Biz de onlara Gürcistan üzerinden güvenli geçiş sağlamak için işte Karadeniz hattında bir geçiş güzergahı düzenledik. İşte bu da zaten İpek Yolu'nun Karadeniz hattı. Burada biz bunların güvenliğini sağlamak için çeşitli illerdeki arkadaşlarla irtibat kurduk. Daha sonra bu bir projeye dönüştü. Ordu Valiliği ile birlikte Avrupa Birliği projesinde işte Euro Asya Velo, yani Avrupa Asya Bisiklet Rota Ağı. Ama baktık zaten böyle bir yol var zaten. Yani bunun adı zaten İpek Yolu. Biz dedik ayrı bir yol, ayrı bir rota yapmamıza gerek yok. Var olan mevcut. Yani Çin'e kadar giden yollar ağı var zaten. Tek yol da yok. Şimdi zaten Eurovelo denen bir sistem var. Eurovelo aslında İpek Yolu'nu taklit etmiş. Şimdi İpek Yolu'nda sistem şudur işte. Kervanın sabah çıkıp işte belli bir etap yürüyebileceği, yani 30 kilometre, 50 kilometre mesafelerde kervansaray olması gerekiyor. Oluyor da. Evet.
Dinlenebilmeleri için tabii.
Kervansaraylar bunun için kurulmuş. Yani bir kervanın bir günlük yol sonrasında kervansaraylarımız var. Türkiye zaten her taraf kervansaray dolu. Eurovelo da bunu söylüyor. Diyor ki işte bisikletçilerin işte 30 kilometre, 50 kilometre ileride işte bir lojistik alması lazım falan. Baktık aynı şey. Bu zaten İpek Yolu'nun şeyi. Biz dedik tekrar niye bir yol kuralım? Sonuçta bunlar da var. Yani biz tekrar tarihi kervansarayları yani yeniden canlanması, en azından misafirlik kültürünün canlanması. Bu da pek uzak olduğumuz bir şey değil. Bunları hayata geçirmek işte. Yani İpek Yolu'nun biz şu anki
Yani ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz hani bunu hayata geçirmek için?
şöyle her ilde arkadaşlarımız var. Yani bisikletle ilgilenen kişiler var. Onlarla irtibatlar kuruyoruz.
Bu Türkiye içerisinde biz ilk önce Türkiye içerisindeki İpek Yolu'nun önemli illerini aldık ilk etapta. Bu illerdeki arkadaşlarla birlikte yapacağız bunu. Ve bunları turlara dönüştüreceğiz. Yani bir bölgeyi bisikletle gezip sonra ilden ile geçişleri de illerdeki arkadaşlar vasıtasıyla sağlanacak. Biz de bunu 2024 senesinde projelendirdik. Doğu ve Güneydoğu'dan başladık. İlk turumuzda Hatay olacak. O da bu deprem sebebiyle. Yani Hatay, İskenderun, Arsuz, Antakya bölgesinden başlayacağız. Zaten İpek Yolu'nda bizim için önemli bölgeler buralar.
Bölgeler.
Oradan başlayacağız. Daha sonra işte Mardin, Van Gölü çevresi gibi 9 etap belirledik. Eğer bu Güneydoğu etaplarını yaparsak ilk bu etaptan sonra daha sonra İç Anadolu bölgesi. Çünkü şimdi insanlar bakıyor İpek Yolu deyince sadece buralar mı var? Yok. Yani Kapadokya'da var, Konya'da var, Ankara'da var, Bursa'da var, İzmir'de var. Yani bu sadece bir bölge değil ama bu Güneydoğu etabını biz hazırladık. Daha sonra işte İç Anadolu etabı olacak. Ege etabı, Karadeniz etabı gibi gibi etaplarla halledeceğiz. Ama daha önemlisi bunun yurt dışı ayağı. Şimdi şu anda 150 ülke var bu Tarihi İpek Yolu'nun canlandırılması projesi içerisinde. Biz asıl onların da dahil olup yani bu yol ağının işte buradan İran'dan, oradan işte Azerbaycan'dan bu ağların içine kadar tekrar canlanmasını hedefliyoruz. Bunun için de bu turlara mümkün olduğu kadar o ülkelerden davet etmek istiyoruz. Yani İpek Yolu'nun tekrar canlanması için İpek Yolu'na dahil olan ülkelerden katılımcılar, yani bisiklet severler, bisiklet yarışçıları değildir. Bisikletle gezecek kişileri, özellikle de bunların bu misyona uygun olmasını istiyoruz. Hani tarihle ilgili kişiler, bu konuyu bilen kişiler gelirse biz bu tarihi İpek Yolu'nun canlanmasına bir misyon olacağız aslında. Yani bir göstergedir bu. Bu da işte son zamanlarda yaşadığımız bu İsrail'de, Filistin'de yaşananlar zaten bu haklılığımızın bir göstergesi oldu. Çünkü bu rota içerisinde oralar da var. Yani Filistin'de var. Önemli yerler buralar. İşte gördük Batı'nın, Amerika'nın ne kadar
Evet.
yani ticaret adı altında onların veyahut da demokrasi adı altında neler yapıyorlar. Ama yıllardır biz bu İpek yolunu kullanmışız.
Böyle sorunlar yaşanmadı yani.
Yaşanmadı ama şimdi savaşlar, acı, yani maalesef çok kötü günler geçiriyoruz bu anlamda. Peki bu İpek Yolu rota ağını gerçekleştirirken yalnız mısın? Yani bisiklet inisiyatifi olarak destekçilerin var mı? Birlikte hareket ettiğin kişiler ya da kuruluşlar var mı?
Var tabii ki. Yani işte ama inisiyatif almış kişiler var. Biz bunları şey olarak ayırmıyoruz. Böyle kurum, kuruluş, büyük küçük diye de ayırmıyoruz. Bizim asıl en güçlü tarafımız o bölgelerdeki arkadaşlarımız. Şimdi bölgelerdeki arkadaşlarımız şunu söylüyor. Mesela Batman'da arkadaşımız var, işte Van'da var. Kendisini yalnız görüyor, tamam mı? Ya diyor ben ne yapabilirim burada? Ya diyoruz yalnız değilsin işte. Bak yani Çin'e kadar uzanan bir rota ağında birlikteyiz. Aslında sen bu gücü gör. Sen bizim Van'daki arkadaşımızsın, Batman'daki, hatta ilçe ilçe lazım. Yani tek bir yerde değil. Hakkari'de bize arkadaş lazım ama Ankara'da da lazım, İstanbul'da da lazım. Hatta İstanbul'da ilçe ilçe artık yani bir kişi iki kişi yetişemez bunlara.
Yani bu İpek Yolu bisiklet rota ağını aslında turizm amaçlı da kullanmayı hedefliyoruz.
Biz şöyle ayırmıyoruz aslında. Ticaret diyoruz, turizm, kültür, sanat. Bunların hepsi aslında birdir.
Bütün.
Bunlar son modern zamanın uydurmaları diyeyim. Yani ayırdı hepsini ayrı ayrı. Şimdi ben bisikletle gidiyorsam ya da bir kervansam ben matematiği bilmem lazım.
Evet.
Ya fiziği de bilmem lazım. Coğrafyayı da bilmem lazım. Ben teknolojiden uzak olmam ki. Ben bilgisayarı da bilmem lazım. Şimdi ayırdılar ama bilgisayar mühendisi, işte makine mühendisi, işte sosyalciler, şeyciler falan. Yok ki böyle bir şey. Edebiyat en güzel gezen kişilerden oluşur. Şairler böyle oluşmuş. Yani şiirler, türküler böyle çıktı.
Kültürler böyle taşınmış.
Şimdi sen bunu müzisyen diye ayır. De ki senin matematikte ne alakan var? Ya niye? Fizik, kimya, işte gezginler öyle bir şeydir ki bunları özümseyerek yaşarlar. Biz işte İpek Yolu'nun tekrar canlandırılmasındaki asıl gayemiz bu kadar teknoloji ilerledi, iletişim arttı deniyor ama kültürlerin birbirlerini tanımıyorlar hala. Ama bunlar tanışmak işte böyle sosyal medyadan olmuyor. Yani oradan bakıp da aa buraya ne güzel gelmiş. Hayır.
Fiilen de gelmek lazım, eylem olarak da hareket etmek lazım.
Evet. Birebir.
Birebir tanışmak, eyleme dönüştürmek, birlikte hareket etmek gerekiyor.
İşte biz bunun Bir prototipiz bize. Yani o kadar da ne bileyim çok büyük iddialarımız <laughs> yok ama böyle küçük hareketler aslında önemlidir. Bunu bu açıdan önemsiyoruz. Eğer bu anlamda da diğer destekçiler diyeyim,
Tabii katılmak isteyen herkese de açığız.
onlar da olursa birlikte,
Çok daha büyük bir proje haline gelmiş olur.
evet.
Şimdi belki küçük bir proje olarak başlayacak ama katılımcılarla bu çığ gibi de büyüyecek bir proje aslında, büyük bir proje.
İşte aslında biz şeyi bekliyoruz bu illerdeki arkadaşları. Biz bunun adına da işte bisiklet inisiyatifi de işte hobini işe çevir diye bir şey yaptık, mantık geliştirdik. Ama bu da uzun bir konu. Asıl çünkü bizim önemsediğimiz kişiler bunlar.
Evet.
Bunu ne yapalım? Öbür bölüm.
Gelecek programda hobini işe çeviri konuşalım. O zaman bugün bu programda İpek Yolu bisiklet rota ağını konuştuk. Süremiz de kısıtlı. Gelecek programda görüşmek üzere. Cengiz Yargıç ve ben Nesrin Yaman. Hoşça kalın.